Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Valorant'ta bir yücelik altın liginde nasıl oynar ona bakacağız. Hadi videoya geçelim.
Çıktı gitti mi? Cehennem geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bir flash.
Dikkat. Gölgeler. Hop yukarı.
Av başladı.
Dikkat.
Abi Süleyman Çakır tepede her yerde.
Sol üstteki kutuda mı o? Sol üstteki kutu var mı?
Son oyuncu.
Oha bayağı da büyük ha.
Kanka şaka gibi ya.
Gölge çıkıyor.
Alarm botu çıktı.
Severek ayrıldık.
Umut yat aşağı.
Ona yanıyorum.
Ananı sikeyim der gibi.
Düşman kaldı. 3 can. Gerçek bir avcıyla tanış.
Herhalde. Lan oğlum fark atıyoruz, yeniliyoruz. Kimse oynayamıyor falan.
Titriyecekler.
O yüzden
Hamam tarafı.
Bir düşman kaldı.
Hamam da. Körüm var.
A'da düşman.
Spike A'da düştü.
Neler oluyor Mithat?
Bir düşman kaldı.
Güzel sana be. Yok yok lan Bursa.
Çanta yolda. Çanta yolda. A'da düşman.
Ah be tatlım.
Oraya bir körü yapıyor. Attım körü.
Tam çıkışta solda bir tane var.
Merhabalar.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Hamamdan sızmış olabilir. Hamam en son smoke attıydı.
Değil,
Hepsi gitti.
Helal sana be, maç dönüyor mu lan?
Bura bura.
Spike yerleştirildi.
B'ye kurdular. Side arkası bir. Körüm var kanka iki tane.
Bir düşman kaldı.
Hemen sağdaydı.
<clears throat>
Helal.
Gölge çıkıyor.
Av başladı.
Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Ananı atla kaçırayım amına koyayım.
Dikkat dikkat.
Titriyecekler.
Kanka lamba gelebilir.
Spike A'da düştü. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Sen nesin be?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Abi yukarıda oturuyor.
Pikleme pikleme pikleme. Spike almak zorunda.
Gözlerini kapatalım.
Hiç beklemeyin. Yer değiştirdim. Long'dan girelim.
Ne görecekler ki?
Eyvallah canım. Ki ya.
Long.
Çanta yolda.
Kaçış yok.
Yok bir şey. Böcek. Bir düşman kaldı. Üç can. Tertemiz. Spike yerleştirildi.
Ulti basacağım.
Kanka ultiyi kırarlar bu. Kiji ultiyi kırarlar.
Rahat ol.
Reis öldü.
Long'da OP var.
Cehennem geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak patladı be.
Olamaz, olamaz.
Olsun be, bir el verdik.
Beyler.
Başka? Dikkat dikkat.
Bitti. Spike yerleştirildi. Av başladı. Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Beyler Reyna yakın. Reyna.
Adam vuramıyor ya.
Saldıranlar kazandı.
İlk adamı.
Rahat olsana kanka sen ya.
Adamlar oynamayı bilmiyor zaten.
Dolduruyorum.
Bana ne amına koyayım?
Helal. Helal.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Son 30 saniye.
İleri değiş.
Bir düşman kaldı.
Değiş.
Al işte seni küçük sıçağın.
Helal.
A'da düşman görüldü. Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Yukarı zıpla.
Dolduruyorum.
Jet hadi kanka biraz hızlı oyna.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Tutun.
Yavaşsın.
Helal. Baksana Bulus sana geliyor. Helal.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal.
Ben kaçamadım.
Düşman yerde. Şahin uçtu. Kör oldu.
Tak tak tak.
Sıradaki gelsin.
100.
Nasıl ya?
Duman indi.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ananı sikeyim.
Vura vura gene beni vurdu ya.
Spike B'de düştü.
Şifacı indi.
Helal.
Sen keyifler iyi mi kanka orada?
İyi kanka.
Oo, helal sana Sky.
Bela atarsın lan sen.
B'de düştü.
Tabii efendim.
Reyna ölecek zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha bela hadi.
Lan kanka böyle eserler yersen nereye atıyorum?
Onu
Biri gitti.
Onunu sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Yok olmaz artık.
Kanka bu video para video bok gibi oldu video.
Lurk oynayacağım ben. Sen rahat olsana, ben hangi videoları yiyeceğim.
Bence bir maçta gerek öyle çek.
İzini buldum.
Öyle yapacağım zaten de.
Gel bir maçta gerek.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Helal.
Lan bıçaklar bitti lan.
İyi uykular.
Helal.
Bir tane daha tarafı var.
Ayakta kalan son.
Ananı
İstemiyorum lan amını siktimin çocukları.
sikeyim.
Spike saldıran
Viper burada.
Kursan mı artık Spike'ı?
Gördün Jet, gördün Sage'i gördün sol.
Bir düşman kaldı.
Helal sana be.
Helal.
Sıradaki gelsin.
Çok iyi. Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Tek kişi amına koyayım.
Burası.
Orada.
Tek kişi kalmış canavar.
Aşağıda 87.
Spike yerinde.
Tamam güzel. Sen zamana koyayım.
B'de alıyoruz işte amına koyayım.
Tamam B'de alıyorsunuz da adamların hepsi de B gelirse.
Spike B'de düştü.
Ananı siktim. Biri Spike ağzına kursun.
Gel kur kanka, kur, kur, kur.
A dengesi yok amına koyayım bunların.
Spike bende.
Heh. Helal. Ananı sikim yanıyorum.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ananı sikeyim.
Zaten ananı sikeyim.
Ayakta kalan